İşte yapması sadece on dakikanızı alıp, aylarca tüketebileceğiniz turşu tarifleri. Salatalık turşusu tarifi. üç dört kilogram küçük körpe salatalık, bir baş sarımsak, bir demet dereotu, iki üç adet defne yaprağı, bir litre su, iki buçuk çay bardağı elma ya da üzüm sirkesi, altı yemek kaşığı tuz. Salatalıkları bir iğneyle delin. Kavanozun dibine ince limon dilimleri yerleştirin. Salatalıkları kavanoza sıkıca yerleştirin. Aralarına sarımsak, defne yaprağı ve kereviz yaprağı sıkıştırın. İnce limon dilimlerin olabildiğince kenarlara yerleştirin. bir litre kaynatılmış suya altı çorba kaşığı rafine kaya tuzu koyarak salamurasını hazırlayın. Tuz iyice eridikten sonra kavanoza boşaltın. Salamuranın, salatalıkların üstünü örtecek ölçüde dökmeye devam edin. Defne yaprakları ve dereotu ile örtüp kavanozun kapağını sıkıca kapayın. Oda sıcaklığında üç dört hafta bekletin. Acur turşusu tarifi. bir kilogram acur, iki su bardağı su, bir su bardağı sirke, iki adet dilimlenmiş limon, dört diş doğranmış sarımsak, bir tatlı kaşığı kaya tuzu, on adet kişniş tohumu. Bir tencereye su, sirke, tuz ve sarımsağı koyup kaynatın. Kaynayan karışımı ılımaya bırakın. Acurları iyice yıkayıp kurutun. Ardından kavanoza dizin. Kişniş tohumlarını da ilave edin. Tenceredeki sirkeli su karışımı ılıyınca kavanoza dökün. Kavanozun kapağını sıkıca kapatın. Serin bir yerde bir ay beklettikten sonra tüketebilirsiniz. Taze fasulye turşusu. bir kilogram taze fasulye, bir litre su, bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir baş sarımsak, iki çay kaşığı turşuluk tuz, bir tatlı kaşığı limon tuzu, fasulyeleri haşlamak için bir litre su, fasulyeleri şoklamak için bir litre buzlu su. Fasulyeleri hiç kesmeden bütün olarak yıkayıp temizleyelim. iki litre suyu kaynatıp tencereye alalım ve kaynamaktayken fasulyeleri içine atalım. iki üç dakika hafif rengi değişene kadar kaynar suda tutalım. Haşlanan fasulyeleri kevgir yardımı ile alıp buzlu suya koyalım, böylece renkleri yemyeşil kalıyor. iki litrelik kavanoza dik olarak fasulyeleri düzgünce yerleştirelim, kavanozun altına ve fasulyelerin aralarına sarımsak koyalım. Ayrı bir kapta bir litre su, sirke, tuz ve limon tuzunu karıştıralım, kavanoza dökelim. Kavanozun ağzını sıkıca kapayıp güneş almayan serin bir yere koyalım. on gün sonunda turşumuz hazır olacaktır. Bamya turşusu tarifi. Yarım kilogram uzun bamya, yarım su bardağı sirke, üç su bardağı içme suyu, iki yemek kaşığı turşuluk tuz, iki adet limon, bir baş sarımsak, iki adet cam kavanoz. Bamyaları yıkadıktan sonra süzgeçte bekletin. Temiz kavanozların içerisine suyu süzülen bamyaları diklemesine yerleştirin. Su, sirke ve tuzu geniş bir kapta tuz eriyene kadar karıştırın. Hazırladığınız karışımı kavanozlara boşaltın. Sarımsakların kabuklarını soyduktan sonra kavanozlara paylaştırın.
Limonları dilimledikten sonra kavanozlara yerleştirin. Kavanozların ağızlarını sıkıca kapattıktan sonra on gün bekletin. Kelek turşusu tarifi. üç adet küçük boy kelek, bir baş sarımsak, bir demet maydanoz, bir adet limon, yarım su bardağı sirke, bir tatlı kaşığı toz şeker, iki buçuk yemek kaşığı rafine kaya tuzu, bir litre su. Kelekleri keskin bir bıçakla ortadan ikiye bölün. Kelekleri tekrardan yıkayın. Bir kaşık yardımı ile içerisindeki çekirdekleri temizleyin. Tuzla her tarafını bolca tuzlayın. Bir tepsi içinde kabukları yukarı gelecek şekilde, üzerini ince bir tülbentle örtüp dört beş saat bekletin. Bu sürenin sonunda tuzladığımız kelekleri tekrardan yıkayıp tuzlarını temizleyin. Turşu kavanozunuzun dibine maydanozları yerleştirin. Kelek parçalarını sıkı şekilde yerleştirin. Dilimlenmiş sarımsakları ve limonları yerleştirin. Salamura suyunu, altı kaşık rafine kaya tuzunu su içerisine koyup karıştırın. Hazırladığınız salamura suyunu kavanozdaki keleklerin üzerine örtecek kadar dökün. Suyun içine şeker ve sirke ekleyin. üç hafta sonra turşunuz hazır olacaktır. Kırmızı lahana turşusu tarifi. bir adet mor lahana, bir su bardağı elma sirkesi, iki üç diş sarımsak, iki yemek kaşığı salamura tuzu, yarım tatlı kaşığı limon tuzu, bir litre kaynamış soğumuş su. Mor lahanayı ortadan ikiye keselim. İnce ince şeritler halinde doğrayalım. Geniş bir kabın içinde yıkayalım. Süzülmeleri için süzgecin içine alalım. Turşu kavanozumuza mor lahanayı yerleştirelim. Aralarına sarımsakları serpiştirelim. Elma sirkesini kavanoza boşaltalım. Üzerine kaynamış soğumuş su ilave edelim. Turşu kavanozunun içindeki sirkeli su karışımını geniş bir kabın içine boşaltalım. Tuzunu, limon tuzunu ilave edip karıştıralım. Tuz tamamen eridiğinde turşu kavanozuna sirkeli suyumuzu dolduralım. Kavanozun ağzını sıkıca kapatıp serin bir yerde muhafaza edelim. Turşu yaklaşık bir hafta içinde hazır olacaktır. Lahana turşusu tarifi. bir adet orta büyüklükte lahana, yarım litre sirke, bir diş sarımsak, bir tutam tuz. Lahananın dış yapraklarını temizleyip, dip tarafını oyup koçanını çıkarın. Dörde bölüp bıçakla irice kıyın. Büyükçe bir tepsiye kıydığınız lahanaları boşaltıp bol tuz ile ovun. Tuzlayıp iyice ovduğunuz lahanaları tepsinin ortasına toplayın. Üzerine bir tahta yerleştirip onun da üzerine herhangi bir ağırlık koyup altı yedi saat bekletin. Sarımsakları ayıklayıp, havanda tuz ile dövün. Sirkeyle dövülmüş sarımsağı karıştırıp turşu yapacağınız zamana kadar bekletin. Lahanaları bekletme süresi bittiğinde silkeleyip turşu kabına veya cam kavanoza iyice bastırarak yerleştirin. Hazırladığınız tuzlu sirkeyi üzerine dökün.
Lahanaların üstünü kapatacak kadar kaynatılıp soğutulmuş su ilave edin. Arzuya göre sirkeye kırmızı pul biber ve limon rendesi de ekleyebilirsiniz. Turşuyu oda ısısında ve güneş görmeyen bir yerde en az on beş gün kadar muhafaza ettikten sonra tüketebilirsiniz. Biber turşusu tarifi. bir kilogram süs biber, altı yedi diş sarımsak, yarım demet dereotu, bir litre sirke, bir yemek kaşığı tuz. Temiz bir iğneyle her biberde iki üç delik açın. Daha sonra biberleri turşu kabına sıkıca yerleştirin. Biberlerin arasına dereotu ve sarımsak yerleştirin. Sirkenin içine tuz ilave ederek biberlerin üzerine dökün. Bu sırada biberlerin üzerine ağırlık koyun. Kavanozun ağzını kapatıp ekşimeye bırakın. Turşunun üzerinde biriken beyaz köpükleri zaman zaman bir kaşıkla alıp atın. Biberler sararınca turşu yenmeye hazır demektir. Jalapeno turşu tarifi. bir kilogram jalapeno biberi, sekiz diş sarımsak, altı su bardağı su, iki su bardağı sirke, iki yemek kaşığı kaya tuzu. Jalapeno biberlerini yıkayıp kurutun. Biberlerin saplarını çıkarın ve ince ince doğrayın. Su, sirke ve sarımsak karışımını hazırlayın. Bu karışımı yaklaşık on dakika kadar kaynatıp soğumaya bırakın. Kavanoza biberleri dizin, soğumaya bıraktığınız sirkeli karışımı biberlerin üzerine dökün. Kavanozun kapağını hava almayacak bir şekilde sıkıca kapatın. on beş gün sonra turşu hazır hale gelecektir. Domates turşusu tarifi. dört beş kilogram yeşil domates, salamuralık tuz, bir litre sirke, iki dal kereviz sapı, çeyrek demet dereotu, bir iki baş soyulmuş sarımsak. Domatesleri yıkayıp bölün ya da üzerinde kürdanla delikler açın. Turşunun tamamını alacak büyüklükte kap ayarlayın. Kabın içine beşte dördünü dolduracak kadar su koyun. Öncelikle bir su bardağı tuz ve bir su bardağı sirke ekleyin. Tuz tamamen eriyene kadar karıştırın. Hazırlanan turşu suyunu başka bir kaba alın ve turşu kurulacak bidona domates, sarımsak, dereotu ve kereviz sapını ekleyin. Üzerini dolduracak kadar turşu suyu ekleyin ve ağzını sıkıca kapatın. İki hafta içinde turşunuz hazır olacaktır. Pancar turşusu tarifi. üç kilogram küçük körpe pancar, on diş sarımsak, bir su bardağı sirke, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz. Pancarların yeşil yapraklarını kesin. Pancar köklerinin topraklarını temizledikten sonra bol suyla yıkayın. Turşuyu koyacağınız kavanozun alacağı kadar suyun içinde haşlayın. Haşlanan pancarları sıcakken sudan çıkarıp kabuklarını soyun. Pancarların büyüklüğüne ve isteğinize göre bölün. Kavanoza yerleştirin. Kabuklarını soyduğunuz sarımsakları tuz ile iyice dövün. Pancarları haşladığınız suyun içine bir su bardağı sirke ile birlikte atın ve tuzun erimesini bekleyin. Tuz eridikten sonra bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyin ve kavanozun ağzını iyice kapatın. Oda sıcaklığında iki gün bekletin.
Patlıcan turşusu tarifi. iki kilogram küçük turşuluk patlıcan, bir adet küçük baş lahana, bir adet havuç, üç adet kırmızı salçalık biber, on on beş dal kereviz, bir demet maydanoz, bir su bardağı sirke, bir baş sarımsak, yarım tatlı kaşığı şeker, üç dört adet defne yaprağı. Patlıcanları yıkayıp sap ve uç kısımlarından birer parmak bırakarak bıçağın ucu ile uzunlamasına dört eşit parçaya bölün. Kaynar tuzlu suda yumuşayıncaya kadar haşlayın. Haşlama işlemi bitince bir kabın içine üst üste koyup, üzerine bir ağırlık oturtarak acı suyunun gitmesi için üç dört saat bekletin. O arada lahana, biber, maydanoz, sarımsak ve kereviz yapraklarını yıkayıp ince ince kıyın. Havucu da temizleyip küçük küpler halinde doğrayın. Doğradığınız bütün malzemeyi karıştırın ve acı suyunu salan patlıcanların kesik kısımlarına doldurup, kereviz sapı ya da bir mutfak ipi ile sarın ve kavanoza yerleştirin. Turşunun suyunu hazırlamak için kavanozun alacağı kadar suyu hesaplayın ve bu suyun her litresine bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu gelecek şekilde tuz ekleyip, bu suyu kaynatıp soğumaya bırakın. Su soğuyunca sirkeyi de suya ekleyin. Turşunun üzerini örtecek şekilde suyu dökün. Kavanozun kapağını sıkıca kapatıp bir ay bekletin.